Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T Y T Matematik'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. EBOB ve EKOK'a bakacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, ilk olarak tanımımıza bakalım ne demiş. EBOB, en az biri sıfırdan farklı olan iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni denir. Kısaca EBOB şeklinde gösterilir. Bazı kaynaklarda OBEB diye de geçer. O da aynı şekilde ortak bölenlerin en büyüğü demek. on iki ile on sekiz sayıların EBOB'unu bulalım demiş. İki farklı gösterim var. Birincisi tablo ile, ikincisi asal çarpanlarını ayırma ile. Tablo ile ne yapıyoruz? Sayıları birlikte asal çarpanlarına ayırıyoruz. Sadece ortak bölenleri çarpıyoruz. Mesela on sekiz ile on iki ikisi de ikiye bölünüyor. Bunun yanına mesela yıldız koyabiliriz. Herhangi bir işaret bırakabiliriz. Sonrasında dokuz ile altı var. Sadece altı ikiye bölünüyor. O yüzden bunu EBOB'a dahil etmiyoruz. dokuz ile üç var. İkisi de üçe bölünüyor. Bunu da yıldızlayabiliriz. üç ile bir var. Sonra zaten bir tek soldaki bölünüyor. Dolayısıyla iki tane iki ve üç burada ortak olduğu için ikisini çarpıyoruz. Ve EBOB'umuz altı gelmiş oluyor. Asal çarpanlarına ayırarak da verilen sayılar asal çarpanlarına ayrılır. Ortak asal çarpanlardan üssü en küçük olanların çarpımı EBOB'u verir. Yani on sekizi ayırdık, on ikiyi ayırdık. Burada ikisinde de gördüğünüz gibi iki çarpanı var ama burada küçük olanı alıyoruz. Üssü küçük olanı. İkisinde de üç var gördüğünüz gibi yine üssü küçük olanı alıyoruz. Yani ortak olması gerektiği için aslında. Bir tane iki, bir tane üç aldık. Dolayısıyla iki kere üçten yine altı bulmuş olduk. Ekok'a geldik. iki veya daha fazla tam sayının pozitif olarak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir ve ekok ile gösterilir. Yine aynı şekilde bazı kaynaklarda okek diye de görebilirsiniz. yirmi ile otuz altı sayıların ekokunu bulalım demiş. Yine tablo ve asal çarpanlar yöntemiyle bulabiliyoruz. Burada yine aynı şekilde tabloyu ayırıyoruz. yirmi ile otuz altı ikisi de ikiye bölünüyor, ikisi de ikiye bölünüyor. Burada sadece dokuz üçe bölünüyor vesaire. En son ikisinde de biri bulduk. Burada bu çarpanların tamamını çarpıyoruz ve bu şekilde ekoka ulaşmış oluyoruz. Yani yirmi ile otuz altının ekokunu ikiden iki tane, üçten iki tane ve beşten bir tane olmak üzere bunları çarptığımızda yüz seksen olarak buluyoruz. İkinci yöntemde asal çarpanlarını ayırıyoruz. yirminin ikisi iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir, otuz altının ikisi iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki. Şimdi ikiler ortak. Direkt zaten herhangi birini alabiliriz üstleri eşit olduğu için. üçte sadece burası var. Dolayısıyla bunu almamız lazım. beşte sadece burada var. Dolayısıyla bunu da almamız lazım. Burada ne yapıyoruz aslında? Üstlerden büyük olanı alıyoruz. Yukarıda aslında üç yok ama üç üzeri sıfır var. üç üzeri sıfır zaten bir olduğu için bunu yazmıyoruz. Ve dolayısıyla üç üzeri sıfır yukarıda, üç üzeri iki aşağıda. Yine üssü ne yaptık? Büyük olanı, iki olanı aldık. beş üzeri sıfır da burada var aslında. Yine gizli bir beş üzeri sıfır var, yazmıyor. Üst tarafta beş üzeri bir var. Dolayısıyla burada da yine üssü büyük olanı almış olduk. Çarptığımızda da yüz sekseni bulduk.
Şimdi güzel bir sorumuz var. Hem ekok hem EBOB'u bulabilmemiz gereken bir soru. A ve B sayıları vermiş. Ekok A B bölü EBOB A B oranı kaçtır demiş. Şimdi ne dedik? Üstlerden tabanlara baktık. Üstleri küçük olan EBOB'a giriyordu. Üstleri büyük olan ekok'a giriyordu. O zaman burada iki üzeri üç daha büyük. Dolayısıyla ekok olacak. Şöyle hatta aşağı yazalım. iki üzeri üç ekok. Böyle yapalım. Alt kısmına da bir yandan EBOB'ları yazalım. Küçük olan da EBOB oluyordu. Yani iki üzeri iki de burada EBOB olacak. Çarpı. Devam edelim. üçün karesi var. üçün karesi var. O zaman ikisine de üçün karesini yazacağım. Herhangi biri büyük değil veya küçük değil. beşin karesi var. beş üzeri bir var burada da. O zaman beş üzeri biri yine EBOB'a dahil ettim. beş üzeri ikiyi de ekok'a dahil ettim. Çarpı. Yukarıda bir de yedi var. Burada yedi üzeri sıfır var ama zaten o bir olduğu için aslında yazmıyoruz. Burada yedi üzeri bir var. Üssü büyük olanı yine geldim. Burada ekok'a yazmış oldum. İşlemi tamamladım. Şimdi çarpması kaldı. ikinin kübü sekiz. Ya da hatta şöyle yapabiliriz direkt. Buna hiç girmemize gerek yok. iki üzeri üç var, iki üzeri iki var. Direkt ne yapabiliyorduk? Bölme işleminde üstleri çıkartabiliyorduk eğer tabanlarımız aynıysa. üçten iki çıktığında iki üzeri bir kaldı. Çarpı üçün karesi var, üçün karesi var. Bunlar zaten birbirini götürdü. Burada beş üzeri bir var, beş üzeri iki var. Burada bir tek beş kaldı. Çarpı yedi üzeri bir var. Aşağıda zaten bir şey kalmadı. Yani yedi oldu. Paydamız artık zaten kalmadı. iki kere beş on, on kere yedi yetmiş oldu. Cevabımız da D şıkkı olarak bulundu. Geldik EBOB ve EKOK'un özelliklerine. Bunlar bazı sorularda, özellikle problem tarzı sorularda çok işimize yarayacak. Bakalım ne demiş? Birinci özellik, A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A çarpı B eşittir EBOB A B çarpı EKOK A B. Yani herhangi bir iki sayımız var. Bunların çarpımı EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşit olması gerek. İkinci özellik, A küçüktür B olmak üzere EBOB A B küçük eşit A küçüktür B küçük eşit EKOK A B. Yani burada herhangi iki sayımız var. Bunların EBOB'u ya küçük olan sayıya eşit olacak ya da ondan daha küçük bir şey olacak. Ee, aynı şekilde ekokları da ya büyük olan sayıya eşit olacak ya da büyük olan sayıdan daha büyük bir şey olması gerekiyor. Bu bir özelliğimizdi. Üçüncü özelliğimiz, A ve B pozitif tam sayıları aralarında asalsa EBOB A B bir, EKOK A B de çarpımlarıdır. Yani mesela bir ile on yediden bahsediyoruz. Daha doğrusu iki ile on yedi diyelim mesela. Daha anlaşılır bir örnek olsun. iki ile on yedinin herhangi bir ortak çarpanı yok. Dolayısıyla küçük olan, yani iki dediğimiz burada EBOB'ları olur. Aynı şekilde bir ortak katlarına bakacağımızda da ikisini çarpmamız gerekiyor. Dolayısıyla oradan da otuz dört gelecek. İkisinin çarpımını bulmuş olacağız ekok olarak.
Son özelliğimizde de ekok A bölü B, C bölü D sayılarının yazarken ekok A C bölü EBOB B D olarak yazabiliriz demiş. Bu da yine dördüncü bir özelliğimizdi. Şimdi bakalım ne tarz şekilde karşımıza çıkıyor. Bakalım sorumuza. EBOB dörde dokuz eşittir A, ekok dörde dokuz eşittir B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi bize hangi sayıları vermiş burada? dört ve dokuz. Bunlar ne? Bunun iki çarpanı var. Bunda ne var? üç var. Onun dışında zaten bir dışında herhangi bir çarpanları yok. O zaman baktığımızda aslında bunlar ne oldu? Aralarında asal oldular. Aralarında asal sayılarda kural neydi? Birinci kuralımızı hatırlarsak. Bunların EBOB'ları neye eşit olacaktı? bire. Ekokları neye eşit olacaktı? A çarpı B demiştik. Yani o iki sayının çarpımına eşit olması lazım. O zaman burada EBOB'ları zaten A verdiyse buradaki EBOB'umuz yani A'mız bir oldu. Ekoklarımız da çarpımıydı. Yani dört çarpı dokuzdu. O da ne geldi? otuz altı geldi. O da ne olarak verilmiş? B olarak verilmiş soruda. Yani burada da B'yi bulmuş olduk. Bizden ne istiyor? A artı B'yi, yani otuz altı artı bir. O da ne yaptı? otuz yedi yaptı. D şıkkı. Bir başka kuralı kullanabileceğimiz bir soru var. A pozitif bir tam sayıdır. EBOB kırk beşe A eşittir on beş, ekok kırk beşe A eşittir yüz seksen. Olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi ne diyordu bize ikinci kural? Bu içerideki yani ekok ve EBOB'unu aldığımız sayıların çarpımı, yani kırk beş çarpı A, bunların EBOB ve ekoklarına eşit olmak zorundaydı çarpımına. Yani on beş çarpı yüz seksene eşit olmak zorunda. Şuradan sadeleştirme yaparsak burada dört kaldı. A eşittir on beş çarpı dörtten altmış gelmiş oldu. A'yı bulmuş olduk direkt. Sıradaki örneğimize bakalım. X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. EBOB X Y eşittir on altı olduğuna göre X artı Y toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi üçüncü özelliğimiz vardı bizim. O da ne diyordu? EBOB X Y küçük eşit X. Yani küçük olan sayıdan ya küçük olacak EBOB ya da eşit olacak. Yani burada yerine yazarsak EBOB X Y on altı küçük eşit X. Yani X büyük eşit on altı. X ya on altıdan büyük olacak ya da on altıya eşit olacak. Bize en az dediği için X'i burada en az on altı alabiliriz. X eşittir on altı. Bunların EBOB'u on altı geldiğine göre Y de on altının bir katı olmak zorunda. En küçük ne alabiliriz o zaman? Y'yi de on altının ikinci katı olan otuz iki alabiliriz. Birbirlerinden farklı dediği için on altı da alamıyoruz. Dolayısıyla on altı ve otuz iki burada en küçük alabilecekleri değer. Bunların bize toplamını soruyor. on altı artı otuz ikiden kırk sekiz geldi. Yine D şıkkıyla cevabı bulmuş olduk.
Evet, geldik problemler kısmına. EBOB problemleri için ne demiş bakalım. Bir bütünün eş parçalarına ayrıldığı sorularda EBOB kullanılır. Yani ne diyoruz? Bütünden parçaya gidiyorsa burada EBOB. Eğer parçadan bütüne gidiyorsa burada da ekok kullanacağız. Mesela bütünden parça ne demek? Bir tarlamız var. Tarlayı mesela bilmem kaç eş parçaya ayıracak. O zaman EBOB kullanacağız. Parçadan bütüne derse ne oluyor? Mesela elmalar var. Üçer beşer kiloluk veya torbalık. Onları alıp bir kamyona dolduracak mesela. Burada da ekok kullanacağız. Şimdi sorular üzerinden bir görelim. İlk sorumuza bakalım. kırk sekiz kilo fasulye, altmış dört kilo nohut ve seksen kilo mercimek birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıkta olacak şekilde torbalara doldurulacak. Buna göre en az kaç adet torbaya ihtiyaç vardır? Klasik bir EBOB-EKOK problemi. Peki hangisini yapacağız? Ne demiştik? Bütünden parçaya gidiyorsak burada EBOB kullanmamız gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi bir bütün var ve bu bütünlerden parçalara gideceğiz. Yani ne yapıyoruz? kırk sekiz, altmış dört ve seksenin EBOB'una bakacağız. Hepsi ikiye bölünebiliyor. yirmi dört, otuz iki ve kırk kaldı. Bunu yıldızladım. Tekrar ikiye bölelim. on iki, on altı ve yirmi. Bunu da yıldızladım. Tekrar ikiye bölelim. altı, sekiz, on kaldı. Tekrar ikiye bölersek üç, dört, beş kaldı. Artık daha üçünün de ortak olduğu bir şey olmadığı için bakmama gerek yok. Yani iki üzeri dörtten burası on altı geldi EBOB'ları. Şimdi o zaman baktığımızda fasulye on altı kiloluk torbalara konulursa toplamda üç torba buradan gelecek. altmış dört, on altı çarpı dört demek, yani dört torba da buradan gelecek. seksen, bu da on altı çarpı beş demek. beş torba da buradan gelecek. Toplam kaç torba oldu? Şurada toplarsak üç artı dört artı beşten on iki torbamız oldu. Cevabımız B şıkkı. Evet, yine klasikleşmiş diyebileceğimiz bir EBOB problemi sorusu. Boyutları yetmiş iki metre ve doksan metre olan dikdörtgen şeklindeki arsa eş karesel parsellerle ayrılmak isteniyor. Buna göre bu arsa en az kaç eş parsele ayrılabilir demiş. Şimdi ilk önce bir hesaplayalım. Şurada baktığımızda doksan var, yetmiş iki var ve burada bütünden parçaya gideceğiz. O zaman ne yapacağız? yetmiş iki ile doksanın biz EBOB'una bakacağız. Bakalım. ikiye böldüm. kırk beş, otuz altı. Bunu yıldızladım. İkisi de üçe bölünebildiği için üçe bölelim. on beş, on iki. Yıldızladım. Tekrar üçe bölüyorum. beş, dört. Daha da ortak bir şey kalmadığı için bakmama gerek yok. Yani iki çarpı üçün karesinden iki çarpı dokuz yapar o da. on sekiz geldi. on sekizde ne olur burası? iki tane ayırmış zaten. üç, dört, beş. Toplamda beş parçaya ayrılır. yetmiş iki on sekizde ne olur? Orası da şöyle yaparsak toplamda dört parçaya ayrılmış olacak. Buradan beş, buradan dört. Toplamda beş çarpı dörtten yirmi tane eş parsele ayrılmış olacak en az. D şıkkı doğru cevap. Bu arada şöyle bir şey de var. Şimdi şıklara baktığınızda on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi dört vermiş. Yukarı baktığınızda da yetmiş iki ve doksan var. Yani daha küçük bir sayıya gidiyorsunuz. Dolayısıyla burada aslında EBOB yapmanız gerektiğini biraz kavrayabilirsiniz. Eğer mesela yukarıda verseydi yirmi, otuz, kırk, şıklarda da size verseydi yüz kırk, iki yüz, iki yüz elli vesaire. Bu sefer de ekok yapmamız gerektiğini görmemiz gerekiyor. Oradan da anlayabiliriz. Yine mutlaka karşımıza çıkabilecek bir soru tarzı ağaç sorusu, ağaçlandırma sorusu diyebiliriz. Boyutları yetmiş beş metre ve yüz beş metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevresine, köşelerine de birer tane gelecek şekilde eşit aralıklarla kavak ağacı dikilecektir. Buna göre en az kaç tane kavak ağacına ihtiyaç vardır? Şimdi ne diyoruz? Burada yetmiş beş var, burada yüz beş var. Hemen EBOB'larına bakacağız. yetmiş beşi yazdım, yüz beşi yazdım ve çizgimi çektim. Burada üçe bölersek yirmi beş kalır. Bunu üçe bölersek de otuz beş kalır. beşe bölersek yedi kalır. Burada beş kalır. Zaten ortak daha bir şeyler olmadığı için üç kere beşten on beş geldi EBOB'umuz. Şimdi bu ağaç sorularına şöyle bir formülümüz var. Ağaç sayısını bulmak için çevre bölü EBOB yapacağız. Yani ne demek istiyoruz? Bakalım çevremiz neydi? yüz beş var. yetmiş beş var ve bu kenarlardan iki tane olduğu için iki ile çarpabiliriz. Bölü EBOB'umuzu da on beş olarak bulduk. Yukarısı yüz seksen çarpı iki bölü on beş yaptı. Şunlar sadeleşirse on iki kalır. on iki kere ikiden de yirmi dört olur. Yani en az yirmi dört tane ağaca ihtiyaç varmış diyeceğiz. Sayma yöntemiyle de kontrol ederseniz zaten sağlamış olacaksınız ama pratik olarak bu formülden gitmek daha mantıklı bizim için. Cevabımız C şıkkı oldu. Yine benzer tarzda bir sorumuz. Bu sefer üç farklı bir değer var. Ne demiş? Boyutları on sekiz, kırk sekiz ve yetmiş iki birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir deponun içine hiç boşluk kalmayacak şekilde eşit hacimli küp şeklindeki kutular yerleştirilecek. Buna göre en az kaç kutuya ihtiyaç vardır? Şimdi küp dediğimiz zaten her kenarı eşit olduğu için aslında bu üçünün biz EBOB'una bakmamız gerekiyor. yetmiş iki, on sekiz ve kırk sekiz. Bakalım. yetmiş iki yazdık, on sekiz yazdık, kırk sekiz yazdık. İlk önce üçe bölebiliriz.
Burada on altı, burada altı, burada da yirmi dört kalacak. Sonrasında ikiye bölebiliriz. Burada üç, burada sekiz, burada on iki kalacak. Daha da zaten üçün ortak olduğu bir şey yok. Yani burada E B O B'ları altı geldi. Şöyle üstüne de yazalım. E B O B'ların altı bulduk. O zaman baktığımızda şöyle tekrar çizecek olursak burası yetmiş iki idi. altı taneden sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her birine bunların altı, altı gidiyor. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Yani dört kere üçten toplamda burada on iki tane olacak. Sonrasında şu kısma bakarsak burası on sekizdi. Burada altı kere üçten on sekiz yapar. Yani üç tane de burada olacak. Ve son olarak yüksekliği de kırk sekizdi. Şurası kırk sekizdi. Bunlar da yine her biri altı olarak sayarsak altı kere sekizden burada da sekiz tane varmış diyeceğiz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? üçünü çarpacağız. on iki çarpı sekiz çarpı üç yaparsak iki yüz seksen sekiz gelmiş oluyor. Yani cevabımız burada C şıkkı olarak bulundu. Evet, geldik ekok problemlerine. Şimdi burada bir sorumuz var. iki saatten birincisi on beş dakikada bir, diğeri ise yirmi dakikada bir alarm çalmaktadır. Bu saatlerin ikisi birlikte ilk kez saat on dört on beşte çaldığına göre ikinci kez birlikte kaç saat kaçta çalarlar demiş. Şimdi burada görmemiz gereken sürekli bir ortak katları var bunların. Yani bir parça var, parçadan bütüne gidiyoruz. Dolayısıyla ekok yapmamız gerektiğini buradan anlayabiliriz. Burada bir on beş dakikada bir var. Burada yirmi dakikada bir var. O zaman on beş ile yirminin ben ekokunu almam gerekiyor. beşe bölersem üç kalır. Burada dört kalır. üçe bölersem bir kalır. Burada yine dört kalır. ikiye bölersem iki, ikiye bölersem bir. Yani burada dört kere üç on iki, on iki kere beşten altmış geldi bizim ekokumuz. Bu ne demek oluyor? altmış dakikada bir bunlar ortak olarak çalıyorlar. İlk kez on dört on beşte çaldıysa sonra tekrar altmış dakika sonra denk gelmeleri lazım. Yani on dört on beşe ben altmış dakika daha ekleyeceğim. altmış dakika neye eşit zaten? Aslında bir saate eşit. Yani on dört on beşten on beş on beşe gelecek. C şıkkı burada doğru cevap. Bir diğer sorumuz. Yaman kalemlerini sekizer, onar ve on beşer ayırırsa hep iki kalemi artıyor. Buna göre Yaman'ın en az kaç kalemi vardır? Yani Yaman'ın kalem sayısını burada x dersek sekizin katını yaptığında iki tane artıyor. Aynı şekilde onun katını yaptığını da iki tane artıyor. on beşin katını yaptığını da iki tane artıyormuş. O zaman biz burada ikileri karşıya atarsak şunu söyleyebiliriz. Kalem sayısından iki çıkardığımızda bu hem sekizin katına hem onun katına hem de on beşin katına eşit olmak zorunda. O zaman x eksi iki aynı zamanda ne oluyor? Ekok sekiz, on ve on beş. Yani üçünün de ortak bir katı olması gerekiyor. Bakalım sekiz, on ve on beşin ekoku ne geliyormuş? ikiye bölersem burada dört kalır, burada beş kalır. Burası yine on beş olur. beşe bölersem burada üç kalır, burada bir kalır, burası dört kalır. üçe bölersem burası bir olur. dörde bölersem burası bir olur. Yani ne geldi ekokları buradan? on kere on ikiden yüz yirmi geldi. Burayı yüz yirmi eşitlersek, bu ikiyi de tekrar geri atarsak kalem sayısı ne olur? yüz yirmi artı ikiden yüz yirmi iki olarak bulunur. Yani A şıkkı. Boyutları sekiz, altı ve dört birim olan tuğlalar kullanılarak en küçük boyutlu bir küp yapılacaktır. Buna göre bu iş için kaç tane tuğla kullanılır? Şimdi burada gördüğümüz gibi bir parça var. Parçadan bütüne gidiyoruz. Yani büyük bir küp oluşturuyoruz. Bu ufak tuğlaları kullanarak her biri şöyle şöyle varsayarsak bir sürü burada tuğlalar var. Bu şekilde yapmış olacağız. Şimdi o zaman bir tanesini bize vermiş tuğlanın. Bu tuğlamız. Bizim ne yapmamız gerekiyor? dördün, altının ve sekizin ekokuna bakmamız gerekiyor. Bakalım. ikiye bölersek iki kalır, üç kalır, dört kalır. ikiye bölersek bir olur, iki olur, üç olur. Tekrar ikiye bölersek burası bir olur. üçe bölersek burası bir olur. Yani sekiz kere üçten yirmi dört geldi bunların ekoku. Şimdi o zaman şuraya bir çizersek daha detaylı görebiliriz. Buraya bir küp çiziyorum. Şimdi küpümüzü çizdik. Şurası da yirmi dört olacak. Burası da yirmi dört olacak. Uzunluğu da yirmi dört olacak. Şimdi şuraya bir kenarı sekizdi. Alt tabanımız sekizdi burada gördüğünüz gibi. O zaman buraya üç tane tuğla gelmesi lazım ki sekiz kere üçten yirmi dört olsun. Yan tarafı altı idi. altı kere dörtten yirmi dört olur. Uzunluğu da dörttü. altı kere dörtten yine dört olur. Burada da altı tane kullanmamız gerekecek. O zaman kaç tane tuğla kullanmış olacağız? Bunları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. altı, üç ve dört. Çarptığımızda on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki gelir toplamı kullanmamız gereken tuğla sayımız. Şimdi biraz daha klasik tarzda bir sorumuz var. Ne demiş? yüz on beş kişilik bir turist kafilesine A kişi daha katılırsa bu kafile sekizlerli veya dokuzlarlı gruplar halinde tarihi yerleri gezmeye çıkabilmektedir. Buna göre A en az kaçtır? Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? sekiz ve dokuzun ekokuna bakacağız. Yani ortak bir katını bulmamız gerekiyor ki hem sekizli hem de dokuzlu gruplara ayrılabilsin. Burada ikiye bölersek dört kalır. ikiye bölersek iki kalır. ikiye bölersek bir kalır. dokuzu da üçe bölersek üç kalır. üçe bölersek bir kalır. Yani baktığımızda ikinin kübü sekiz, sekiz kere dokuzdan yetmiş iki. Zaten bunlar aralarında asal olduğu için ekokları ne demiştik? İkisinin çarpımına eşit olacaktı. Öyle de oldu. O zaman bu yetmiş iki ne anlama geliyor? Bunlar her yetmiş iki adımda bir denk geliyorlar. Yani birinci katları yetmiş iki, en küçük katları. Ama bunlar yüz on beş kişi olduğu için bir sonraki katları ne olacak? yetmiş iki çarpı ikiden tekrar yüz kırk dörtte buluşabilirler. O zaman ne yapmamız lazım? yüz kırk dörtten şu anki kişi sayısı yüz on beş. Bunu çıkartırsak yirmi dokuz kişi daha eklenmesi gerekiyormuş. Yani o A kişi daha dedi yirmi dokuz oluyor. Cevabımız da D şıkkı oldu. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda periyodik problemlerden devam edeceğiz. Ardından hem EBOB EKOK'la hem periyodik problemlerle ilgili soru çözümü yapacağız. Çıkmış sorulara bakacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.